Herkese merhabalar, iyi günler, iyi akşamlar, günaydın. Hangi saatte izlediğinizi bilmiyoruz. O yüzden boş yapmayalım. Ben Bilal Karakaya, Atanamayan Yönetmen YouTube kanalının sahibiyim. Bugün influencer arkadaşım Can Yanardağ ile beraber silüet fotoğraf çekimi nasıl yapılır? Bunun hakkında bir video hazırladık. Birazdan o da kendisini tanıtacak. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seyirler. Can Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki efendim. Öncelikle herkese iyi akşamlar. Umarım herkes iyidir. Ben Can Yanardağ, öğrenciyim. Influencer olmaya çalışıyorum. Bu arada sevgili dostum ve sevgili yönetmenim Bilal Bey ile çok güzel bir projede buluştuk. Umarım beğenirsiniz ve umarım bize destek olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Evet arkadaşlar, influencer Can'ımızı aldık. Can Bey, tekrardan bir selam ver millete.
Merhabalar efendim. Herkese iyi akşamlar.
Fotoğraf çekimi için öncelikle bir tane foto modelimiz lazım.
Evet.
Birincisi. İkincisi bir ışık kaynağımız abajur. Bunu çok pahalıya temin edebilirsiniz. Çünkü Türkiye'de şu anda ucuz bir şey yok.
Maalesef.
<laughs>
Maalesef.
Daha sonrasında sizin bu çekimi yaptığınız yerde kalın perdelerin bulunması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ışığın kaynağını kesmemiz için kalın perdeler elzem, son derece elzem. Malzemelerimiz kısaca bunlar. Kalın perde, bir tane abajur. Biz bunları nereden bulduk diye sormayın. Daha sonrasında bir tane foto model. <laughs> Dediğimiz gibi bir tane de fotoğraf kamerası ya da fotoğraf kamerası kadar iyi çeken bir makineniz varsa onunla da, telefonunuz varsa onunla da çekim yapabilirsiniz.
Evet. Evet Bilal Bey, şu an neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Öncelikle abajurumuzu yakıyoruz. Bu basit bir işlem, herkes yapabilir. İkinci adım olarak ışık kaynağını keseceğim. Işığı göster. Bu ışığı, tepe ışığını kapatacağım. Şu anda loş bir ortam oldu mu?
Evet, gayet güzel görünüyor.
Perdeleri göster. Şu perdeleri de çekeyim. Ah, iyice karanlık olsun yavaş bir çekeyim. Ha. Sence karanlık oldu mu şu an?
Bence oldu.
Ben nasıl gözüküyorum? Mesela şu açıya geçsem.
Gayet
Mesela çok yakışıklı mıyım sence?
nostalji ve gayet güzel görünüyorsunuz efendim.
<laughs> Birazdan sen bu açıda olacaksın.
Evet. Evet.
Sence bu açıda olmak insanı güzel gösteriyor mu? Silüet fotoğraf sence gerekli bir şey mi?
Bence gerekli bir şey. İlginç ve gerekli bir şey düşünüyorum.
Sence bir influencer'ın Instagram'ında böyle bir fotoğrafı olması gerekir mi?
Bence gerekir.
O zaman seni buraya davet ediyorum.
Memnuniyetle.
Oh my goodness. Böyle bir plan yok. <laughs> Öyle durabilirsin. Biraz sağa bak, biraz sola bak. Şimdi fotoğraflarımızı çekiyoruz. Silüet fotoğraf çekimimizi başarıyla gerçekleştirdik arkadaşlar. Öncelikle bu bir ev çekimi olduğu için çok profesyonel bir çekim olmadı. Bu çekimler filmlerde daha çok kullanılıyor. Mesela Gerçek Kesit diye bir program vardı Türkiye'de eskiden. Perihan Savaş'ın sunduğu, Cahit Kaşıkçılar'ın oynadığı efsane bir programdı. Onda silüet aydınlatmasıyla beraber çok güzel çekimler yapıyorlardı. O da çok başarılı bir işti. 95 ve 2005 yılları arasında devam eden bir iş. O zamanlarda o şartlarla çok güzel bence işler çıkardılar. Öncelikle onlara bir respect çakıyorum. Daha sonrasına gelmek istersem, dediğim gibi arkadaşlar bu bir ev çekimi olduğu için çok profesyonel olmadı. Kabul ediyoruz. Bir öz eleştiri yapalım. Fakat ev şartlarında bence güzel bir çekim yaptık. Silüet fotoğraflarımız çok güzel çıktı. Dediğimiz gibi bu çekimlerde ışığın kaynağını kesmek çok önemli. Biz ışıkları kestik. Tek bir ışık kaynağı kullandık ve bu ışık kaynağını karakterimizin tam arkasına konumlandırdık. Ve çekimimizi tamamladık. Çekimler boyunca bana desteğini esirgemeyen, vaktini ayıran Can Yanardağ'a çok teşekkür ederim. Birazdan onun da son sözlerini alacağız. Can Bey, şimdi sizdeyiz.
Tabii. Bugün çok güzel bir proje ve çok güzel bir iş meydana getirdik. Elimizden geldiği kadarıyla güzel bir projeyi gerçekleştirdik. Umarım sizler de beğenirsiniz ve bize destek olursunuz. Sevgili yönetmenim Bilal Bey'e çok teşekkür ederim. Umarım kendi alanında başarılı olur ki Bilal Bey bence en iyisi olmayı Hak ediyor. Tabii bu da sizlerin desteğiyle olacaktır. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.